Merhabalar. Zeynep videoda yok değil mi? Fark ettiniz değil mi? Videoda yok. Neden? Hakkına bakmayacakmış ama benim onun önce bakmam lazım.
Verdi. Annem izin verdi canım.
Gerçekten mi?
Evet.
Ama bana izin vermiyor.
Durdu.
Arkadaşlar Zeynep'i göstereyim. Komik Zeynep'imiz değil mi? Arkadaşlar video mu çeksin yoksa hakkına mı baksın? Yorumlara yazın. Ama önce video çekmesini istiyorum. Ay, ben benimle birlikte video çekmesini istiyorum. Oyun oynamasını istiyorum. Onlara akşam bakarız. Hem de altmış dakika bakarsın, bir saat bakarsın. Akşamki hakkınla birlikte bir saat alıyor, anladın? Ne koca yanak. Ya telefonu yalama.
Yalamadım.
Evet, Zeynep'in diş telleri. Zeynep diş teli takıyor. <laughs> Tabii ki de hayır. Ha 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 ha. Hayır. Zeynep'in diş telleri dokunuyor. <laughs> Hadi gel gel videoya başlayalım. Bakın. Bir saat mi bakmak istiyorsun, otuz dakika mı? Ben yirmi dakika mı bakmayacağım. Akşamkiyle birleştireceğim. Do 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 that this da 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 do that this two two do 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 da da do that this do da do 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 da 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 do do that this do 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 do. Bay bay şişirdi, sus kız. Dog düz du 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 that this du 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 that this uvu du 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 that this du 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 yıkma her tarafı. That this du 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 du. Tamamdır. That this du du. Arkadaşlar videonun devamını birazdan getireceğim.